Ve çekişmeli geçen mücadelenin galibi 7-3'lük skorla Amerikan Kırmızı ekibi oldu. Şu an yanımızda Amerikan Kırmızı takımından Oktay var. Evet Oktay, neler söylemek istersin galibiyetle ilgili?
Bizim için çok pozitif, güzel bir maç oldu. Takımca iyi performans sergiledik. Topu yere indirdik, bol bol pas yaptık. 8 günde 10 puan kazandık ve ilk 10'a girdik tekrar. Kırmızı takım olduk. Ben çok mutluyum. Performansımdan da memnunum. Bütün takım arkadaşlarımı da tebrik ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Ve hemen soyunma odasından koşa koşa geldi Denizhan. Sen neler söylemek istersin?
Vallahi 2 hafta önce hafif böyle bir dağılma dönemi geçirdik. 2 haftada topladık iki büyük maçta. Kırmızı takım olduk. Çok mutluyuz bunun için. Geçen hafta saha kapatma cezası aldık. Biz normalde Atatürk'te oynuyoruz. Seyircisiz maç oynadık. Buraya geldik o yüzden. Haftaya tekrar Atatürk'teyiz. Güzel bir galibiyetti. Artık Happy Feet'i de yenerek bir sonraki maçta yüksek bir puana ulaşmak istiyoruz. Bugün ben kaleye geçtim. Eskileri andım. Güzeldi benim için. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ve Arda geliyor. Evet Arda, sen neler söylemek istersin?
Bugün kaptanımız Atahan gelmedi. Onun yerine kaptan olarak ben çıktım. Böyle bir takıma kaptanlık yaptığım için çok mutluyum. Bugün bize piyango gibi bir şey vurdu. Bu maçtan 6 puan aldık. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Evet.
<laughs> Denizhan'ı da çok seviyorum.
Teşekkür ederiz ve Altancan'la devam ediyoruz.
Ben mi?
Gel Altancan.
Tamam.
Evet, sen neler söylemek istersin?
Valla bugün takım olarak güzel oynadık gerçekten. Kaptanımız yoktu ama eski futsaldan kalma panterlerimizden Denizhan bugün oyun yerine kalemizdeydi. Ben iki gol attım, bir asist yaptım, öyle bir şeyler yine. Yani benim için garip bir maçtı. Çok koşmadım, aldım vurdum gol oldu. Sağ biraz küçük. Vuruyorum gol oluyor, iyi oluyor. Takımımız güzel. Bütün gollerimi kuzenime armağan ediyorum, orada beni izle.
Teşekkür ederiz ve Mustafa ile devam ediyoruz. Evet Mustafa, sen neler söylemek istersin?
Hakikaten rahat bir maç oldu diğer maçlara nazaran. Tempo açısından çok yüksek değildi. İleride biz iyi topu tuttuk. Pek kalemize gelemediler. Maçta 3 gol attım sevinçliyim dolayı ama takım olarak iyi oynadığımızı düşünüyorum. Duran toptan yedik gollerin hepsini. Bir haftadan biraz daha fazla sürede topladığımız 10 puanla hemen sırada atladık. Mutluyum o yüzden teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz ve son olarak Avni ile noktalıyoruz. Evet Avni, sen neler söylemek istersin?
İyi akşamlar. Çok güzel bir maç oldu. Çok da rahat geçti. Mustafa arkadaşım çok haklı. Tempo o kadar yüksek değildi. Topu iyi tuttuk. Defans olarak iyi iş çıkardığımıza inanıyorum. Ve bu galibiyeti ben Denizhan'a armağan etmek istiyorum. Atahan'ın geçen Cuma günü göğüslerini aldırdı. O yüzden oynayamadı. Denizhan eskilerden kalecimizdi. O geçti. İyi performans çıkardı. Çok gol yememeye çalıştık. Güzel bir maçtı. Rakibi de tebrik etmek istiyorum.
Peki Atahan kesik mi yiyecek?
Yani bir iki hafta sahalardan uzak olacak malum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki maçlarınızda başarılar diliyoruz size. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok sağ